Merhaba sevgili Donanım Günlüğü izleyicileri. Orta sınıfın yeni yıldızı kuşkusuz Samsung Galaxy A5. Zengin donanım bileşenleri ve yüksek performans ile ilgi çeken Galaxy A5 inceleme altında. Galaxy A5'in işçiliği görülmeye değer. Kullanılan malzemeler de çok kaliteli. Arka kapağı olmadığından dolayı pil değiştirilemiyor. Daha da ilginç tarafı ise kullanılan çerçeve parçalarının sıkça yapıştırılmış olması. Bunun avantajı metal kasaya yüksek bir stabilite kazandırması. Dezavantajı ise 3 yıl sonra pil ömrünün tamamlanması durumunda yeni bir pil değişimi için montajın çok zor olması. Bununla birlikte zorlukla sökülen bu kasayı tekrar aynı duruma getirmek ise neredeyse imkansız. Başarılı bir tasarıma sahip olan Galaxy A5'in donanım bileşenleri de oldukça kaliteli. 4 çekirdekli Snapdragon işlemcisi yüksek bir performans elde ediyor. 2 GB'lık bellek ve Adreno 306 GPU birimi uygulama ve oyunları sorunsuzca çalıştırmaya yetiyor. Fakat özellikle grafik performansı çok yüksek olan yeni nesil oyunlarda Galaxy A5'in zaman zaman zorlandığını gördük. 5 inçlik AMOLED ekran 383 kandelalık bir parlaklık ve yüksek kontrast değeri ile ilgi çekiyor. Bunun en büyük avantajı renklerin oldukça yoğun ve güçlü gösterebilmesi. Öyle ki bu tür bir kaliteyi Galaxy S5'ten biliyoruz. Dolayısıyla Galaxy A5 bu alanda birçok model ile yarışabilecek kalitede. Buna karşın 1280x720'lik ekran çözünürlüğü daha fazla olmasını isterdik. Samsung Galaxy A5 her ne kadar ön tarafta 5 megapiksel, arka tarafta da 13 megapiksellik kameralar sahip olsa da yaptığımız testlerde bu kameraların ortalama performans değerlerinin üzerine çıkmadığını söylemeliyiz. Yine de kendi kategorisinde oldukça başarılı olduğunu söylemeden edemeyeceğiz. Galaxy A5 uygun ışık ortamlarda keskin ve renk doğruluğu yüksek fotoğraflar çekebiliyor. Buna karşın loş ortamlarda beyaz dengesinde oldukça zorlanıyor. Galaxy A5'te beğendiğimiz bir özellik 0.12 saniyede hızlı fotoğraf çekebilmesi. Ön tarafta bulunan 5 megapiksellik kamera ise kullanıcıya çok fazla bir avantaj sağlamıyor. Galaxy A5 2300 mAh'lik bir pile sahip. Yaptığımız denemelerde Galaxy A5'in pili yaklaşık 8 saat sorunsuzca çalışabildiğini gördük. Bu esasında oldukça iyi bir değer. Çünkü iPhone 6'da benzer bir çalışma süresi sunuyor. Bu da demek oluyor ki Samsung bu üründe kullandığı işlemci oldukça düşük bir güç tüketiyor.